Hepinize merhaba pratiler. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle bir gün. Nazlı gel buraya. Evet. Merhabalar, ben Nazlı. Nazlı Nil. Bu kendisi benim kuzenim olur. Pretty Queen adı. Zaten beni biliyorlar. Sen kendini tanıt. Hmm. Bugün size hemen bir şeyler yaparken hem de bir şeyler yaparken hem de size evi göstereceğiz. Başlayalım o zaman. Videomuza geçmeden. Ama kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın pratilerim. Uzun zamandır video atmıyorum, farkındayım. Ve size söylemedim, ben Hamide'yim. Bu haberi size vermek beni çok gururlandırıyor. Birinci çocuğum olacak. Hani şu sıra haberi var ya, maalesef maddi durum yüzünden açacağım. Yetimhaneye bırakmak zorunda kaldım. Ama maalesef başka bir, bir çocuğumuz sahiplendi. O yüzden ben çocuğumu geri alamıyorum. <laughs> Yoksa onu çok seviyorum, strawberry'mi. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim hadi. Gel kuzen. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bizim karnımız acıktı. Tabii ki de çocuğum acıktı. Uzun zamandır piyasada olmamamın sebebi pratiğim. Biz ayrıldık. Adı neydi kocamın? İsmini hatırlamak bile istemiyorum. Beni aldattı. <laughs> Ama ben tekrardan evlendim pratilerim. Kocam da var. Adı Adı James arkadaşlar pratilerim. Evet, şimdi size göstereyim. Bakın burada biz mangal yapıyoruz. Burası havuzumuz. Çok güzel bakın. <laughs> Havuza girdi. Evet pratiğim, devam edelim. Evet, o kuzenimi kaldırdım. Kuzenim küçüldü. <laughs> Kuzenim minik oldu. Neyse. Aa, burada bir tane kameramızı unutmuşuz. Zaten bu burada kalsın. Biz şimdi ikinci kata gidiyoruz. Bu videoya tam üç like gelirse arkadaşım Sofia ile bir gün diye çekeceğim.
Çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın burası bizim salonumuz. Bakın. Mükemmel mük. Evet. Ya sizin bu şey kabloyla mı çalışıyor? Yok, eşekle çalışıyor. Tamam, gidelim. Hadi bakalım. Ee, bu kadardı. Birazcık kısa olabilir pratiklerim özlem o yüzden de. Ama video yükleyeceğim yine, merak etmeyin. Böyle bir banyomuz var. Burada da bir tane banyo işte. Ay kameraya düşüyor. Burada çocuğumun odası. Böyle çok küçük, biraz küçük, evet. Biz ikinci odaya gidelim. Evet, burası da benim yatak odam ve ben tekrardan kedi sahiplendim. Hatırlıyor musunuz? Saçım pembeyken bir tane kedi sahiplenmiştim. Adı da vardı. Hatta unuttum ama adını. Tekrardan onu aldım, sahiplendim pratilerim. Bakın hatta kimliğini bile aldık. Burada telefonum duruyor. Burada kıyafetlerim bir sürü var. Tabii hamile olduğum için şu anlarda sadece tek bana bu oluyor. Yani pijamamı bile giyemiyorum, o derece yani kötü. Evet pratilerim, bir dakika durun. Siz bu kadar bitti sanıyorsunuz değil mi? Ben demeden, ben bitti demeden bitmez. Neyse iki, üç, birinci kata çıkalım pratilerim. Evet pratilerim, geldik. İkinci kata. Ay kedim de geldi. Bakın böyle. Bakın isterseniz burada içecek makineniz var. Aa bunu, bu bezelyeli mi? Bu neyli? Bu slime mı? Pembe slime mı bunlar? Yok şu bezelye. Yok bu bezelye. Bu da domates yani. Domates. Hadi gidelim pratiğim, yolumuza devam edelim. Bakın burada bir top havuzumuz var. Burada güneşleniyoruz. Böyle çok detaylı çıkmadı pratiğim. Burada da salonumuz yine ama sanıyorsunuz ki burada bitti birinci kat. Ama durun bakalım. Orada yerinde dur. Çünkü bizim evin sıfırıncı katı da var. Evet, oley oley oley. Yaşasın, hadi. Hadi pratiğim iniyor. Evet pratiğim varmışız, evet. Bakın, vuy, hadi geçelim. Ay geçtim. Evet pratiğlerim, böyle bir yine bir tane daha salon. Bizim kaç tane salonumuz var? Burada yine bir tane daha salon. Burada bir tane şey. Şey. Evet pratiğlerim, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz pratiğlerim. Seviyorum.
Belki bugün elli abone oluruz. yüz abone oluruz ve ben bir parti yaparım. Belki de iki yüz de oluruz. Ne bilirsiniz. Hadi baş. Çok seviyorum. Bay bay.